Sanat eserim. Gıpta edersin başkalarına, şansızlığına yakınırsın. Hep dışarıdadır gözün, haset edip bakınırsın. Nazar eder durursun sorumsuzca, hayasızcadır tavrın. Bir de merak edersin çoğaldıkça kahrın. Gider merakını dinle. Yaşam sanatçısıyım. Sanat eserim, yaşamım. Başka kalpler dinlemez derdini, herkesi kötü bilirsin. Açmadıkça kalbini nasıl başka kalbe ulaşabilirsin? Hep dışarıdadır gözün, hayallere dalıp düş kurarsın. Kalpten bak ki görüşün berraklaşsın. Zor olduğu için değil, cesaret edemediğin için zordur hayatın. Gider merakını dinle. Yaşam sanatçısıyım. Sanat eserim, yaşamım. Dünya çok özel bir yer. Aynı iç dünyan gibi. Çıkar bir öğüt, kâr kalsın yanına. Dolaşma figüran gibi. Dış dünyan düzelmeyecektir düzeltmedikçe içini, yönlendirmedikçe fikrini, yenmedikçe nefsini, açmadıkça zihnini anlayamazsın erdemliği. Ham oğlu hamım. Gider merakını dinle. Yaşam sanatçısıyım. Sanat eserim, yaşam.